Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esmehan Göçük'ün şu yaptığı videosu var ya, şu. Bu sefer karşı çıkım çıkıyorum. Bur- burada tabletimiz var. Yani istersen bakalım. Evet. Tabletimiz karşınızda. Şık şık gitsin. Bu kılıfı. Bu ise tablet. Hadi kutu açılımı yapalım. Dur bir dakika. Heh. Karşınızda işte karşınızda tablet. Burada ne var? Şimdi ben bunun şarj adaptörünü bozduğum için diğer şarj adaptörü koydum. Hızlı hızlı başlangıç klası, klası tabii ki de. Garanti belgesi ve bir tane de sım bir tane de bu sırrın var. Evet. Neyse bunları koyarım. Şunu daha önceden açmıştım tabii ki de. Kutu içeriğinde başka bir şey yok arkadaşlar. İşte tabletimiz. Hemen bir açarım. Oh. Bir, iki, üç. Açıyorum. Açtım. Aa! Karşınızda tablet. Hemen şunu kapat. Şşş.
Bunu birazdan yapacağım. İşte karşımızda tabletimiz. Hemen bir iki saate atıyorum. Evet, açıyorum. Karşınızda tablet işte. Samsung Galaxy. Bu bayağı sevindim. Esmehan Gökçe'nin iPhone on beş Pro Max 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 mi varmış? Onları geri bırak, tabletim bile yok. Neyse. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bunu sadece zaten zaten bunu kurmuştuk. Şu an bir sürü uygulama var. Ha. Bir sürü uygulama var. Desen ne tuşunda bir sürü uygulama var. Yani her şey normal. Şimdi şu kılıfı, bu kılıfı açabilirsiniz. Açabilir. Bakalım nasıl? Olur mu? Olur musunuz? Oluyor. Olur mu oğlum? Dur bir. Bir bu. Yok. Dikey kal. Hı, tamam. Ve tabletimi si kapatırım. Evet. Heh. Ya şunu iki saattir yapalım. Bu kadar.